Beyim, hoş geldin.
Hoş gördük. Hoş gördük Baysungur.
Haydi.
Göğümüz dünden beri tenha. Belli ki kuş kafesine mühim bir havadis girmiş.
He ya, kuş kanadına sığmayacak büyüklükte mi de beyim? Hayır mı, şer mi bilmem.
Sabır ya Rabbi. Ya sabır. Ya sabır.
Halife Hazretlerinin veziri Ömer uçlara gelmekte. Ama niye gelir muamma.
Emir Ömer'in bu topraklara gelişi yeri yerinden oynatır. Şimdiye bütün beylikler yarışa girecek. Hepsi kendi obasında ağırlamak isteyecekler. Karesi, Candar, Germiyan. Biz evvel davranacağız.
Eyvallah.
Emir Ömer'i biz topraklarımıza davet edeceğiz. Peki ya Karadin'de ahval ne?
Tekfur Andre iyice haddini aştı beyim. Sınırlarından geçmekte olan Türk kervanlarına baskın verir. Milletin malına tasallut eder. Hıncını Müslümanın kesesinden çıkarır.
Demek öyle. Onu bir lokma ekmeğe muhtaç edeceğim.
Peki ya karesi? Onda durum ne?
Karesi suskunluğunu korur beyim. Ses seda yok.
Karesinin sessizliği pek hayır alamet değil. Bir müddet daha orada kal. Her şeyi gözlemleyeceksin.
Buyurundur beyim. Ha, beyim bir de uçlara bir keşiş gelirmiş. Daha önce böylesini görmedik derler.
Keşişe. Gelsin bakalım.